Hepiniz hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün yepyeni bir video. Arkadaşım Serhat'a kışkırtma yapacağız. Hepiniz hoş geldiniz. Şimdi önce ne yapalım? Bakın arkadaşlar. Hesabı böyle. Önce ne yapalım? Ayarlar. Ayarlarını hepsini bozalım. Ayarlarını bozalım. Ayarlarını hepsini bozalım. Sonra bunlar böyle yapalım. Bunu böyle, bunları böyle. Bunu böyle, bunu böyle. Böyle böyle böyle. Kışkırtma devam etsin diyenler beğeni atsın. Kameramızı buraya bırakalım. Grafikler. Böyle. Böyle olsun. Kontroller en güzeli. Gir bakalım. 12 yok. 12 plan 2. Böyle oynuyoruz abi. Şunu şöyle, şunu şöyle. Bunu da böyle. Bunu da böyle, böyle. Böyle, böyle. Böyle. Hepsini böyle yapalım. <laughs> Kaydet. Birleştir. Ya olmadı. Bir de yapalım bunları böyle. Evet. Çok. Tamam. Bu oldu. Arkadaşlar kışkırtmanın devamı geliyorsa beğeni atın. Araç. Müzik kapat. Hassasiyetler. Hassasiyetler. Arkadaşlar hiç uğraşamıyorum. Hassasiyetler. Artı. Ama arkadaşlar büyük bir like istiyorum. Bakın böyle bir kışkırtma yapıyorum. Lütfen beğeni atın. Arkadaşlar lütfen çok görmeyin. Bakın o kadar sizin için hesap aldım, çekiliş yaptım. Bakın bir beğeni, abone olmayı unutmayın. 8x dürbünü de son toplama. O en güzel yer. Hakeme 134 mermi ve 500 yap. M16'da 500, M4'de 500, Scar'da 500, Groza'da 500, Avuk'ta 500, M762'de 500.
Tankta 500. G36'da 500. Ha, yardım kiti B 30 tane bundan al. 30 tane bundan. 30 tane adrenalin. 30 ağır. 30 tane sargı bezi ancak yeter. Yani normal 20 tane sağlık çantası. El bombası çok lazım oyunda. En az bir 20 tane. Sis bombası öyle bir lazım bir 20. En lazım olanı flash. Molotof da lazım olacak Serhat arkadaşımıza. Dürbün kapat. Bunları bozalım. Bozalım. Ses düşük. Düşük yapalım ama bize ses gelmiyor. Ama ses. Ses geliyor mu? Dil. Yine girmemiz gerekiyor çünkü dili değiştirdik arkadaşlar. Girdim ve geldi. Ve girdim arkadaşlar. Dilini de değiştirdim. <laughs> Gördüğünde çıldıracak. Dilini de değiştirdik. Tamamdır. Arkadaşlar videoya like atmayı unutmayın. Beğenip abone de olmayı unutmayın. Bir de arkadaşlar benim canavar hesabımın açılmasına az kaldı. Lütfen bir popülerlik göndermeyi unutmayın. Aydım işte bu. Popülerlik gönderin. Bay bay arkadaşlar. Özlüyorum sizi. Bay bay. Kışkırtmaya için beğeni atmayı unutmayın.